Selam futbol severler. Günay Güvenç'in A Z Alkmaar'la olan Büyük Avrupa Ligi maçı öncesi açıklamalarına bir göz atalım. Galatasaray'ın kalecisi Güvenç, hocalarının koyduğu yüksek bek beklentilerden bahsederek söze başladı. Taraftarların beklentileri nedeniyle berabere bile kalmanın tepki çekebileceğini söyledi. Düşünsenize nasıl bir baskı altında olduklarını. Güvenç, sosyal medyadaki eleştirilere de değinerek oyuncuları sahadaki performanslarına odaklanmaya çağırdı. Takımın birlik ve beraberliğine vurgu yaparak umut ve azim dolu bir Galatasaray marşından alıntı yaptı. Performanstan bahsetmişken Galatasaray Lig'de ve Avrupa'da Ajax'a yenilene kadar elli altmış maçlık inanılmaz bir yenilmezlik serisi yakalamıştı. Bu da çıtanın ne kadar yüksekte olduğunun bir göstergesi. Şimdi gelelim maça. Galatasaray, yirmi Şubat'ta saat yirmi kırk beşte Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde A Z Alkmaar ile karşı karşıya gelecek. Sakın kaçırmayın. Nefes kesecek bir maç olacağa benziyor. Maçı T R T bir ve tabii platformundan canlı izleyebilirsiniz. Maçın hakemi İngiliz Anthony Taylor olacak. Bakalım Galatasaray yine unutulmaz bir performans sergileyebilecek mi? Güvenç, yoğun maç programına ve eksik oyunculara rağmen sahada ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını söyleyerek sözlerini tamamladı. Takımın odak noktasının ortak hedefleri ve taraftarları için mücadele etmek olduğunu açıkça belirtti. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Galatasaray bu etkileyici performansını sürdürebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Daha fazla futbol haberi için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.